Eğer bilirse o geçecek. Haberiniz olsun. Tekin bilirse. Ahmet bunu bildiyse geçecek. Geçer. Geç. Ha bu olmaz. Hop. Abi yap.
Gel Tekin.
Geç. La göster Hamdi abi.
Tekin sık şunu. Bak Bak bak
Hadi kardeş gelin. Hamdi abi.
Lan nereye vuracak? Nereye?
Dur dur.
Lan nereye vuracak?
Bak dur dur. Bak bunların ikisi bir, ikimiz bir.
Dört, beş kişi la, iki kişi olmaz.
Dur ya, ikimiz bir, ikimiz bir. Tut.
Ya Rabbi, ya Rabbi. Hasan vurdu.
Devam.
Hüseyin vurdu.
Hızlı vuranın bak, hızlı vuranlar benden büyük.
Bana da vursana ya.
Hadi. Ha birer kişi oldu.
Lan damadımı bak hesaba gel. Lan yavrum möhkem dur lan.
Hasan vurdu. Hasan. Evet. Allah Hasan vurdu.
Hasan değil lan, Hüseyin vurdu.
Yok.
Hasan vurdu ya. Babanın vurdu Hasan.
Kimse vurmadı, sen bilemedin.
Hamdi abi ya.
Gel enişte gel.
Enişte Mehmet.
Ben kimseyi tanımıyorum abi.
Yavaş sürün Mehmet'e lan yavaş.
Vallahi bana yavaş.
Kardeş sade bir kişi duracak, hep oynayacak.
İyi de ben tanımıyorum. Ben ne bileyim ya.
Geç enişte.
Mehmet. Akıl var hepsi sizden.
Enişte Mehmet.
Bağla elini. Bağla elini, bağla, bağla.
Mehmet Bey. Bak senemiz ikimiz biri.
Bağla, bağla.
He. Tamam mı?
O. Bağla.
Mehmet. Mehmet.
Lan ben vurmadım.
Kay çıkardın, kay şey olur, eller oluyor.
Lan bir de şeyi çağırın, ne var lan?
La gel gideceksin. Adam kayış çıkarsa kayış la.
Lan kayış yakar lan. Lan benim belim ağrıyor, etmeyin lan.
Bak da beli ağrıyor la beli.
Az yaklaşmayın lan.
Tekin. Tekin.
Bilemem bak, beni dinle. Şurada lan.
Bundan sonra gülmeyin.
Kapat. Kapat. Bak enişte. Gel sen de gel.
He.
Siz ikiniz bir, ikimiz bir.
Tamam geçin.
Dur lan. Eğilecek vermez.
Hani kalkmayın ya.
Lan ben sizi bilmiyorum.
La dönsene.
Lan oyunu
Dönsene. Tekin.